Günaydın arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi siz bunu akşam ya da öğlen görebilirsiniz ama neyse. Arkadaşlar bu arada iki dakikalık e, şeyim var. Video çekme sürem iki dakika üç saniye olduğu için kısa çekebilirim. Alan yok çünkü ama ben alan yapacağım ve daha çok videolar çekeceğim. Neyse, bunlarla alanı boşaltmayalım. Şimdi bugün hadi gelin başka odaya gidelim. Şunu şuraya koyuyorum ve konuşuyorum. Arkadan bulut da bağırıyor. Oş, bugün de arkadaşlar Atıf yok. Bu bugün de bugün de arkadaşlar Atıf yok. Bugün de artık şey var. Bizim günlerimiz, slime yapma günlerimiz. Hemen slime alıp slime bakacağız. Slime burada arkadaşlar. Hadi gelin gidelim. Işığı açtım. Yo, tipe bakın, çok tatlı. Yıkıyor. Yıkacaksın salak, çekil oradan. Hadi git. Arkadaşlar çok az süremiz kaldı. Biliyorsunuz iki dakikalık alan olmadığı için iki dakikalık kalmıştı süre. Şu an birinci dakikada, o yüzden hızlı yap. Dün de arkadaşımın kanalında çektik video. Neyse. Bunu açıyorum. Hem bakalım hem konuşalım. Arkadaşlar çok güzel, yumuşacık. Arkadaşlar bu arada sürem çok az bitecek birazdan, o yüzden hızlı bir şekilde göstereyim dedim ve bu gerçekten çok güzel. Alanım arkadaşlar, alanım boşalınca ben video çekeceğim, mükemmel videolar. Şimdi size bunu göstereyim dedim. Siz çok merak etmişsinizdir muhtemelen. O yüzden şimdi süre bitiyor arkadaşlar. Herkese görüşürüz. Seviyorum, abone olmayı unutmayın. Ben bunu biraz daha kıvamlaştırırım. Hadi bay bay.